Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma, videoma. Evet, bugün iki reyhan arasındaki farka bakacağız. Yani iki çeşit reyhan şerbeti yapacağız. Birisi mor reyhan, birisi yeşil reyhan. İkisinin de rengi aynı şekilde çıkıyor mu? Bunu deneyeceğiz. Evet, şimdi böyle bir buçuk litre suyumuz var arkadaşlar. Ve kaynıyor şu anda. Bakın. Evet, şöyle bir buçuk limon doğradık ve içine attık. Şimdi reyhanımızda iki bağ arkadaşlar. Bakın şuradaki böyle iki bağ reyhanımız var. Ve şöyle bakın. Şöyle üç tane karanfil ve bir tane çubuk tarçın. Bunu da atıyoruz. Ve şu şekilde bir yemek tabağı böyle kasesi yani. Bu şekilde bunu da döküyoruz. Bunların hepsini iyice karıştıracağız. Evet, ben önce yeşil reyhanla yaptım arkadaşlar. Bunu sonra pazardan aldım. Pazardan denemek için aldım daha doğrusu. Bakalım hangisinin rengi daha güzel çıkıyor. Onu da göreceğiz. Evet. Tam şerbet rengi hangisinde oluyor bakalım. Şöyle tekrar bir kaynasın. Kaynara çıksın. Evet, şekerimizi eritelim. Şöyle. Evet, zaten kaynayan su olduğu için bakın hemen şeye çıktı kaynara. Evet, bu şekilde. Ben limon tuzu atmayacağım arkadaşlar. Buna da atmayacağım. Diğerine de atmadım ve bu şekilde bakın şimdi reyhanlarımı koyacağım. Evet. Şöyle. Bu şekilde. Evet, reyhanlarımızı koyduk. Ve bunu şöyle bastıralım. Evet, bakın. Bu şekilde bastıralım. Şöyle bir taşım kaynatalım. Çok kaynatmayalım arkadaşlar. Bir taşım kaynatalım ve ağzını kapatalım. Dinlendirelim daha sonra. Önce bir kaynara çıksın. Evet, bakın kaynara çıktı arkadaşlar ve şöyle bir taşım kaynasın. Altını kapatalım ocağımızın. Daha sonra dinlenmeye bırakalım. Biraz dinlensin rengi çıkana kadar. Ondan sonra bakalım ne kadar sürede rengi çıkacak.
Evet, şimdi kapatalım. Çünkü bekledikçe, böyle kaynadıkça tadını bozmasın. Ve bu kadar reyhanımız var. Aşağı yukarı ne kadar? Bu kadar işte. Evet, şimdi ne koyacağız içine? Şimdi bu kaynayan bir buçuk litre suyun içine şöyle bir buçuk limonumuz var. Bir buçuk limonu attıktan sonra şöyle bir tane tarçın, çubuk tarçın ve üç tane karanfil ve şöyle bir yemek tabağı, yani yemek kasesi şöyle şeker. Bunu güzelce şöyle kaynatalım. Su kaynara çıksın arkadaşlar. Evet, su kaynasın. Evet, şekerimizi eritelim arkadaşlar. Evet, bir çubuk tarçın, üç tane karanfil, bir buçuk limon. Bir ve yarım limon. Bir buçuk yani. Evet, şöyle reyhanlarımızı da atalım arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde şöyle dinlendirelim arkadaşlar. Şey, aman karıştıralım. Dinlendirelim diyorum. Önce biraz karıştıralım. Evet, böyle karıştıralım arkadaşlar. Güzelce.
Evet, çok kaynatmayacağız arkadaşlar. Şöyle bir taşım kaynasın yeter. Evet, bu şekilde bir taşım kaynayacak sadece. Evet, şöyle kapağını kapatalım. Kaynara çıksın hemen. Evet, şimdi kapatacağız ve dinlenmeye bırakacağız arkadaşlar. Altını kapattım. Bakın. Altını kapattım. Dinlenmeye bırakıyoruz artık. Soğuyana kadar beklesin biraz. Evet arkadaşlar, bakın reyhan şerbetimiz dinlendi ve soğudu. Soğuyana kadar beklettik ve bakın şöyle rengine. Evet, şöyle süzelim bakalım. Şimdi öncelikle şuna bir süzelim. Şöyle. Şimdi daha çok rengini çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar limon tuzu da atabilirsiniz. Tabii ben limon tuzu atmadığım için bu kadar çıktı. Evet, şöyle bunu da alalım. Şimdi bakın. Evet. Evet, böyle. Evet, bakın rengine. Pembe. Gayet de iyi ve güzel rengi var. Daha pembe duruyor arkadaşlar normalde ama ekrana tam yansımıyor. Ve diğer bakın yeşil reyhanla yaptığımız ne renk? Evet, bakın yeşil reyhanla yaptığımız bu renk oldu. Evet, bakın. Bu kırmızıyla olan, yani morla olan reyhan şerbetimiz ve şu da sarı şey yeşille olan, bu sarı renk oldu anca böyle bu şekilde. Aradaki farka bakın. Yani bundan sonra inanmayın. Her reyhanla olmuyor arkadaşlar reyhan şerbeti. Evet, şimdi servisimizi de yapalım arkadaşlar. Şu şekilde bardaklarımızı hazırladık ve bakın yeşil reyhanla yaptığımız bu renk oldu. Mor reyhanla yaptığımızda bu renk oldu.
Evet. Bakın. Herkese afiyet olsun. Evet. Bu merakımız da gitmiş oldu arkadaşlar. Abone olup takip ederseniz, bildirim zilini açarsanız gelecek yeni güzel videolardan haberdar olmuş olursunuz. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni, yorum yaparsanız da çok memnun olurum. Evet, sizler de mutlaka merak ediyor, ediyorsunuz. Yani yeşil e, reyhanla mı daha güzel şerbet oluyor, mor reyhanla mı daha güzel şerbet oluyor ve burada ispatını yaptık arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Her ikisinin tadı da çok güzel, sadece renkleri farklı. İkisini de yapabilirsiniz arkadaşlar, hiç fark etmez. İkisini de biz çok sevdik, çok beğendik yani. Harika.